Merhaba arkadaşlar. Bugün Lego parkuru.
Süper. Sonunda da bir sürpriz var. Şöyle parkurumuza bakalım. Ve tabii ki yine fırlatma. Fırlatmanın sonu sürpriz. Hadi başlayalım. Hadi bakalım Çağan'cığım, başlayalım. O güzel beyaz bir Corvette'le başlıyoruz. Çağan gene çok güzel bir Lego parkuru yapmışsın.
Ne? Baba şöyle parkur var aslında. Lego parkurunun beşinci parkuru.
Beşinci olmuş mudur bilmiyorum ama o haklı olabilirsin Çağan'cığım. Bu sefer de çok değişik objeler koymuşsun <laughs> parkura gördüğüm kadarıyla. Sen peki Lego parkuru yaparken eğleniyor musun?
Evet.
Hadi bakalım. Yine seni zorlayıcı bir parkur oldu Çağan bu. Corvette'imiz geliyor. Beyaz Corvette'imiz. Evet. Lego parkurunu bitirdi ve fırlatma rampasına geldi. Corvette'i fırlatalım Çağan.
Baba
Oho, aman tanrım, zıplayamadı Corvette. Hadi bakalım devam edelim. Oo. Turuncu bir Ford.
Var.
Bu da güzel bir araba Çağan. Sen hangi rengi daha çok seviyorsun?
Kırmızıya.
Hmm, kırmızı araba var. Bakalım onunla nasıl yarışacaksın Çağan? Lego parkurunda bu turuncu araba biraz zorlandı sanki. Evet. Parkuru bitiriyor. Son köprüyü geçecek. Son köprüyü de geçti.
Baba var ya bu şiş arabayı, bu hiç parkur bitiremeyecek.
Neden? Bence bitirebilir. Sonuna geldi. Hadi bakalım makarnayı atlayabilecek mi?
Ama ar araba birazdan patlayacak.
Hadi geç bakalım.
Değil mi ya?
Görelim bakalım. Fırlatmaya geldik. Oho, aman tanrım.
Hadi bakalım Çağan'cığım. Hangi arabayı alacaksın?
Şu.
Mor Ninja Turtle arabası. Güzel. O da biraz parkurda zorlandı gibi sanki. Yolunu mu şaşırdı yoksa?
Evet.
Ters ters gidiyor yani o. Ters ters gitmeyi de başarabildi yani.
Evet, iyi ama.
İyi mi peki?
İyi de iki buçuktan daha iyi.
İki buçuktan daha iyi. Değişik bir arabaymış gerçekten.
Puanımız az oldu değil mi?
Bunlara puan verecek miyiz?
Evet.
Hangisi daha iyi başardı şu ana kadar? Hangisi, beyaz mı turuncu mu? Beyaz. Peki. Bakalım bundan sonrakiler nasıl atlayacaklar? Bakalım gidiyoruz. Fırlatmaya gelmek üzere. Geçtik. Heyecanla bekliyoruz. Oo, harika. Devam edelim.
Devam edelim.
Hangi arabayı alıyoruz? O bir tane Jeep geldi. O da güzel bir arabaymış Çağan. Sütlü kahverenginde. Parkuru bir türlü geçemiyor gibi görünüyor ama.
Evet, geçemiyor ama daha çok geçebilir.
Evet, bence de geçebilir. Çok zorlandı. Aman tanrım, yan gitmeye falan başladı bu yine. Evet, düzeldi nihayet. Ve geçti.
Hmm.
Çok zorlanıyor bu araba. Neden böyle oldu Çağan? Biraz eski model, ondan olabilir mi?
Çünkü evet, ek, ektim, ekti iki bir.
<laughs> Değişik bir modelmiş gerçekten.
Ek, ek, ekti bir buçuk.
Eksi bir buçuk modeli.
Evet.
Harika. Ben bunu araştıracağım internette Çağan. Eksi bir buçuk modelini hiç bilmiyorum gerçekten. Hadi bakalım. Acaba atlamayı başarabilecek mi Çağan? <laughs> Bu sefer de tepe taklak gitmeye başladı. Bir türlü düzgün gidemedi yahu. Evet. Bakalım oradan geçebilecek mi? Ve geçti. Ve işte fırlatmadayız. Da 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 dam. Evet. Aman tanrım, resmen düştü Çağan.
Hadi devam edelim Çağan'cığım. Wow, işte Çağan'ın favori arabası. Kırmızı araba. Sen bu mu iyi yarışacak demiştin Çağan'cığım?
Evet.
Görelim bakalım. Bakalım nasıl yarışacak? Nerelere uçacak? Makarnaları dağıtabilecek mi? Bence parkuru bayağı iyi gitti Çağan.
Evet. Daha iyi gitmesi için şöyle gerekiyor.
Evet.
Arkaya çok hızlı bir soda gerekiyor.
Çok hızlı bir soda. Nitro yani.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Orayı da geçtik. Ve fırlatmadayız. Oo, işte en iyi atlayış bu. Hadi bakalım Çağan'cığım, devam ediyoruz. Oo, işte Lego arabası. Lego parkurunda Lego arabası yarışıyor. İlk köprüyü geçerken zorlandı gibi sanki.
İşte böyle daha iyiydi. İşte böyle daha iyiydi.
Harika. O dönüşü de başardı.
Ama birazcık yanı kesildi.
Hmm, çarpmasaydı keşke. Önemli değil.
Adam yere düştü şimdi de. Otomatik kullanıyor.
Araba otomatik mi gidiyor?
Evet.
Bakalım nasıl gidecek. Son köprüyü de geçti.
Otomatik bayağı bir güzel.
Otomatik bayağı bir güzel gidiyormuş gerçekten de ya. Orayı da güzel geçtik. Ve fırlatmaya geldik. Oo, Çağan da değişik bir hareket yaptı. Aman tanrım. Çağan kalk hadi, parkura devam ediyoruz. Uyuyakalmış çocuk. <laughs> Hadi bakalım. Yeşil araba güzel. Hmm, hem de renk değiştiren. Ters mi gidiyor o?
Hı hı.
Değişikmiş gerçekten. Hadi bakalım. Birinci köprüde biraz zorlandı. İkinci köprüyü geçti.
Ve üçüncüdeyiz. Orayı da güzel geçti. Bakalım fırlatmayı nasıl yapacak Çağan. Aman tanrım, parkuru yıktı. Ve fırlatmadayız. Evet. Oo, uçarak geçti makarnalardan.
Allah gel gel gel.
Şarkı söylerken <laughs> yakaladım Çağan'ı. Evet, devam ediyoruz.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Tabii ki de parkurumuzda böyle atraksiyonlar yapıyoruz. Oo, bu değişik gelen bir araba oldu. Şarkının gazıyla beraber biraz değişik gitmeye devam ediyor. Evet. Hayalet araba falan herhalde bu. Uça uça gidiyor. Gene uçarak <laughs> geçti. Bu arabayla bir daha oynamayalım Çağan. Bu çünkü biraz uçarak gidiyor. Evet, fırlatmadayız. Heyecanla bekliyoruz. Oo, harika bir atlayış. Çağan'cığım hadi bakalım devam ediyoruz. Yeşil güzel bir arabamız var sırada. Ve köprüleri geçiyor. Evet.
Evet daha iyi. Ama daha çok.
Biraz hızlı bir arabaya benziyor Çağan. Aman tanrım, şu arabanın güzelliğine bak yahu. Evet. Devam ediyor. Üçüncü köprü. Orayı da geçtik. Dörde geliyoruz. Dördüncü köprüyü de geçiyoruz. Ve atlamaya çok az kaldı. Ve oraya da girebildi.
Ve geçişini yaptı. Şimdi atlamadayız. Harika. Evet Cancım, son iki araba videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Çok güzel atışlarıyla gördük.
Anne bak. Bak.
Evet, annenin sevdiği renkteki araba. Pembiş pembiş. Kimin arabasıymış Çağan o? Barbie'nin arabası mı?
Evet.
Bizde araba seçme yok. Her türlü arabayı beğeniriz. Biraz arazide zorlandı zannedersem bu araba.
Benzini bitti.
Benzini mi bitti?
Evet.
Benzinli değil ki bu arabalar.
Benzini.
Hadi bakalım.
Abla. Kaşıkla çorba içilir diyeceğim.
Kaşıkla çorba içilir. Güzel. Videomuz hem eğlendirir hem bilgilendirir. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Evet. Son köprüyü de bitirip Lego parkurunu nihayet bitirebildi. Düzgün geçebilir oradan bence. Ters ters gidiyor. O da onun tercihi tabii. Evet. Fırlatmaya geldik. Aman tanrım. Cancım, son arabamız.
Kala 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 kala.
Evet.
Kala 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 kala.
Kimin söylediğini, kimin bestelediğini bilmediğimiz şarkıyla yayınımıza devam ediyoruz. Evet, birinci köprüyü geçebildi. İkinci köprüde gene biraz zorlanıyor. Ve nihayet geçebildik. Üçüncü köprüdeyiz. Çok güzel geçti orayı.
Orada bir atraksiyon yaptı. Taklalar attı falan.
Hmm.
Bir atraksiyon daha geliyor. Evet. E artık bitirsin <laughs> parkuru. Atraksiyonunu bence başardıktan sonra yapsın Çağan'cığım. Evet, fırlatmaya geldik. Aman tanrım.
Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.